Keşke biraz önce gelseydin. Bütün eğlenceyi kaçırdın.
Evet, Kıvılcım'a çok güzel bir ders verdik.
Hem de özel güçlerimizi kullanmadan.
Sizin adınıza sevindim kızlar. Ama benim acil olarak size ve özel güçlerinize ihtiyacım var.
Neden? Ne oldu ki?
Sorun ne?
Kızlar, Burak'la ilgili bir konuda yardımınıza ihtiyacım var.
Aa, Selena çok özür dileriz. Biz Kıvılcım'la uğraşmaktan Burak Hoca'yı tamamen unutmuştuk.
Bir gelişme var mı?
Yoksa Burak Hoca ile barıştınız mı?
Burak'ın beni affetmesi konusunda pek bir ümidim kalmadı kızlar.
Ne olacak peki?
Yüce Onos'la konuştum. Burak'ın hafızasında olanları silebilmek için izin istedim. Ama hafıza silme madalyonunu kullanma hakkım dolmuş. Tek çözüm Burak'ın hafızasından benimle ilgili olan her şeyi silmek.
Ne?
Ne?
Yani seni tamamen unutacak mı?
Bu ilişkiyi onarmanın tek yolu bu kızlar. Burak'la yeniden tanışıp bu sefer ilişkimizi daha sağlıklı bir şekilde kurmayı deneyeceğim. Burak'ın hafızasından benimle ilgili olan her şeyi sildiğimde içinde büyük bir duygusal boşluk oluşacak. İşte tam o anda tekrar onun karşısına çıkacağım ve onunla yeniden tanışacağım.
Ve sana yeniden aşık olacak.
Umarım. Ama bütün bunları yapabilmek için sihirli adadan hafıza silme meyvesini almam lazım.
Ya Selena sen hiç merak etme. Biz sana o meyveyi bulmanda yardımcı oluruz.
Bahsettiğim yardım tam da buydu. Bunu gerçekten yapabilir misiniz?
Ya ne zaman ihtiyacımız olsa sen hep yanımızdaydın. Şimdi de biz yardım edelim, değil mi?
Teşekkürler kızlar. Kızlar ama çok dikkatli olacaksınız. Bana söz verin.
Söz.
Anlaştık. Hadi hemen işe koyulalım.
Ya Selena kapıyı kapatalım, biri gelebilir.
Tamam. Hazırsak eller.
Yo yo Selena.
Selena, burada bir sürü kapı var. Bunlardan hangisi biliyor musun?
Beni takip edin kızlar. İşte kapı burada kızlar.
Bu parklar, bu bahçeler hepsi bizim terbiyesizim. Haydi binin, oynayın, eğlenin. Biz neyiz? Bir eğlence karteliyiz. Hadi bakayım, hadi. Alo. Dağılın bakayım. Dağılın lan. Hadi lan. Hadi. Hepsi bizim be. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Hop hoppa, hop hoppa. Hadi bakayım. Ha. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ay yavrum be. Ay yavrum be, hop. Hopa! Vay be.
Selena, biz bu kapıyı nasıl açacağız peki? Sende anahtar mı var?
Kızlar, bu kapının bir anahtarı yok. Yani bu kapıdan sadece inananlar geçebilir.
Yani geçeceğim diye hamle yaparsak geçeriz, öyle mi?
Aynen öyle.
Ama kapı açık değil, nasıl geçeceğiz?
Eğer geçeceğine inanırsan geçersin Nazlıcığım.
Nazlıcık, her şeyin başı inanmaktır. İşte de, aşkta da, yani başarının sırrı aslında inanmaktır. Eğer inanırsanız her şeyi başarabilirsiniz.
İnanınca olur mu yani?
Hı hı.
Peki siz inanıyor musunuz?
Evet.
O halde ben de inanıyorum.
Güzel. O zaman ilk senle başlayalım Nazlıcık. İnanmayı unutma. Başardı. Leyla'cığım, sıra sende. Güzel. Selin'cim. Harika. Bu iş umduğumdan kolay oldu.
Selena, burası çok güzel bir adaymış.
Rüya gibi.
Evet, inanılmaz bir yer, çok güzel.
Hadi kızlar, beni takip edin. Kızlar, adanın bu yüzü sizi yanıltmasın.
Nefis.
Selena, sihirli adanın bu yüzü sizi yanıltmasın derken ne demek istedin?
Sihirli adanın bir böyle güzel yüzü var, bir de hava karardıktan sonraki tehlikeli yüzü var.
Nasıl yani?
Yani sihirli adada güneş batıp hava kararmaya başlayınca tüm bu güzelliklerin yerini bilinmeyen yaratıklar ve tehlike alıyor.
Ben biraz korktum.
Şimdilik korkacak bir şey yok Nazlıcık. Yeter ki sihirli meyveyi hava kararmadan bulalım.
Evet, acele edelim.
Aa, şeker ağacı.
Ay Nazlıcığım yeter, mide fesatı geçireceksin.
Ya ama benim bu şekerden yemem lazım.
Nazlıcığım söz veriyorum, bu adadan gittiğimiz zaman ben sana bir sürü şeker getireceğim. Ama bak birazdan hava kararacak. Bir an önce sihirli meyveyi bulmalıyız. Hadi. İşte her şeyi düzeltecek olan benim için en önemli meyve Nazlıcık. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Selena ama benim özel gücüm hala var.
Kızlar, sizinki sihir değil, benim size verdiğim özel bir yetenek. Bu yüzden sihirli ada sizin bu yeteneklerinizi bloke edememiş.
Ya Selena, güneş batmak üzere.
Evet kızlar, bir an önce buradan gitmeliyiz. Hem zaten bizim işimiz bitti. Hadi.
<laughs> Evet, Selena. Bundan böyle sihirli adada kalacaksın. Ölünceye kadar oradan çıkamayacaksın. <laughs>
Kızlar, hava karardı kararacak. Birazdan kötü yaratıklar ortaya çıkar. Bence koşalım. Hadi. Kızlar, işte geldiğimiz kapı burada. Ve her şeyi değiştirecek olan sihirli meyve de elimde. Bir an önce Ütopya'ya gidelim kızlar. Hades?
Ah, sen nereden çıktın be?
Ne yapıyorsun?
Ya abla, Selena'ya söylesek gider bizi buraya getirir mi? Burası çok güzel bir yer.
<laughs> Sihirli adanın kapısını kapatıyordum.
Saçmalama Hades. Bu kapıdan geçebileceğine inanan herkes geçebilir. Bunu sen de biliyorsun.
<laughs> Gerçekten çok selena, kusura bakma. <laughs> Senin de bilmediğin şey, eğer bu kapı sihirli anahtarla bir kere kapatılırsa inansan bile bir daha açamazsın.
Bir dakika. Kızlar içerideler. Birazdan hava kararacak. Sen kapıyı kapattın mı? Çabuk aç şu kapıyı.
Yapabileceğim bir şey yok Selena. Sihirli anahtar bu kapıyı sadece kapatmak için işe yarıyor. Açmak için değil maalesef.
Saçmalama Hades. Kızlar içeride ölebilirler. Ver şunu.
Al tabii, sen dene bir kere de.
Kahretsin. Hades, çabuk aç şu kapıyı.
Ben aslında senin tehlikede olmanı isterdim ama <laughs> sen uyanık gibi aradan sıvıştın. Şans işte. <laughs>
Ben şimdi sana şansı gösteririm.
Aa bak kuş.
Bunu çok kötü ödeyeceksin Hades.
Kızlar bir sorun var, kapı kapalı. Of, Selena geçtikten sonra niye kapı kapandı ki?
Ya abla yoksa geçeceğine inanmadın mı? Dur bir de ben deneyeyim. Olmuyor.
Bir dakika, bir dakika. Ya kapıyı Selena kapatmış olamaz.
Evet, yani bir şekilde bizi kurtaracaktır.
Ya. Abla güneş battı batacak. Selena burada güneş batınca çok tehlikeli şeyler olacağını söyledi. Ya ben çok korkuyorum.
Ya Nazlıcığım tamam, korkma, sakin ol. Yanında biz varız.
Evet, merak etme, biz seni koruruz.